Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda 8. sınıf 23. maraton çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi verilen açıklamaların sonucu değildir diye bize sormuş. Aynı zamanda dünyanın dönme ekseni düz değildir. Ayrıca dünya güneş etrafında eliptik bir yörüngede dolanır bilgisini de vermiş. A seçeneğimiz aynı anda kuzey yarımkürede ilkbahar yaşanırken güney yarımkürede sonbaharın yaşanması bu verilen bilgiyle alakalı örtüşüyor. Dolayısıyla A seçeneğimiz bunun bir sonucu. Sıcaklığın yıl içinde değişmesi B seçeneğimizde verilmiş. Bu da buradaki bilginin bir sonucu. C seçeneğimiz yıl içinde değişik zamanlarda 4 mevsimin yaşanması. Bu da buradaki bilgiyi destekleyen bir durum. D seçeneğimiz Güney kutbuna güneş ışınlarının daima dik gelmesi. Bu buradaki bilgiyi destekleyen bir sonuç değildir. Dolayısıyla cevabımız burada D seçeneğimiz olacaktır. İkinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Buna göre Ali bu testten kaç puan almıştır diye bize soruyor. Fen bilimleri öğretmeni DNA ve genetik kod konusunu anlattıktan sonra sınıfa 4 soruluk doğru yanlış test uygulamıştır. Ali'nin sınav kağıdı aşağıdaki gibidir. Buraya baktığımızda parantezlere doğru ise D, yanlış ise Y yazınız demiş. O da bir takım cevaplar vermiş. Bakalım şimdi. Birincisi kalıtsal özelliklerimizi taşıyan DNA bölgelerine kromozom denir. Doğru demiş. Ancak bu ifade yanlış olacaktı. O yüzden burada bir yanlışlık yapmış. İkincisi DNA işlenirken adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin nükleotit gelir. Bu doğru demiş ve doğru bir ifade. Üçüncüsü nükleotitler yapısında bulunan fosfata göre adlandırılır. Yanlış demiş. Evet, bu yanlış olacaktı. Yani doğru bir ifade yapmış. Nükleotitler yapısında bulunan organik bazlara göre adlandırılırdı. Bu da doğru bir ifade. Yani işlemin sonucu doğru. DNA'nın görev birimi nükleotittir. Doğru demiş. Ancak bu ifade yanlış. Görev birimleri genlerdir. Sonuç olarak bu testten kaç puan almış? Görebildiğiniz gibi iki tane doğru yaptığına göre ve her soru 25 puan olduğuna göre 50, yani B seçeneğimiz sorunun cevabı olacak.
Üçüncü sorumuz görünüyor arkadaşlar. Aşağıda modifikasyon örnekleriyle ilgili yapılan çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Burada baktığımızda C seçeneğimiz ağırlık kaldırarak antrenman yapan sporcuların bir süre kol kaslarının gelişmesi modifikasyonların genin yapısındaki değişikliklere bağlı olduğunu gösterir diyor. Bu yanlış bir ifade. Cevabımız burada C seçeneğimiz olacak. Arkadaşlar dördüncü sorumuz X cisminin yerden yükselmediği bilindiğine göre cismin yere uyguladığı basıncın büyüklüğünün hesaplanabilmesi için niceliklerinden hangilerinin değeri bilinmelidir diye bize soruyor. Ayrıca yerde duran X cismine şekildeki gibi yukarı yönde bir F kuvveti uygulanmış. Şimdi burada bize basıncın büyüklüğünün hesaplanabilmesini dediğine göre katı basıncından bahsediyor. Bir kere X cisminin ağırlığını kesinlikle bilmek gerekiyor. X cisminin temas yüzeyini bilmek gerekiyor. Ayrıca bu ağırlığa negatif yönde etki eden F kuvvetinin büyüklüğünü de bilmemiz gerekiyor. O yüzden cevabımız burada her üç seçeneğimiz olan D seçeneğimiz olmalıdır. Beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir görsel var. Yukarıda dünyamızın güneş etrafındaki konumları verilmiştir. Buna göre dünya hangi konumdayken ülkemizde yaz mevsimi yaşanır demiş. Bildiğiniz gibi ülkemiz kuzey yarımkürede bulunuyor ve bu numaralandırılmış kısımlarda dünyanın kuzey yarımküresine 3 numaralı kısımda yaz mevsimi yaşanıyor. Dolayısıyla ülkemizde yaz mevsimi yaşanır diye sorduğuna göre cevabımız burada Ceyhan olacaktır. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Buna göre aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. DNA modelini oluşturan yapılar değişik şekillerle sembolize edilmiştir. Onu da buradaki görselde görebiliyoruz. Bakalım seçeneklere, bize yanlıştır soruyor. 4 numaralı yapı şekerdir diye göstermiş. A seçeneğinde bakıyoruz 4 numara işte burada. Evet, şeker olarak karşımıza çıkar. Bu doğru bir ifade. B seçeneğimiz ikinci numaralı yapı timin nükleotidi olabilir. Baktığımızda işte burada organik bazlardan birisini gösteriyor. Evet, bu timin olabilir. C seçeneğimiz ise 3 numaralı yapı sitozin nükleotidi olabilir. İşte burada 3 numaralı yapı. Bu da sitozin nükleotidi olabilir.
D seçeneğine baktığımızda 1, 2 ve 3 nolu yapılar ile nükleotit oluşturulabilir. Bakıyoruz şimdi 1 burada bir fosfatı sembolize ediyor. 2 burada herhangi bir adenin, guanin, sitozin ve timini temsil edebiliyor. 3 numaralı kısım ise yine adenin, guanin, sitozini temsil ediyor. Yani sistemde bir şeker yok. O yüzden yanlış olan ifade D seçeneğimiz olacak. Evet arkadaşlar, 7. sorumuz bu çaprazlama ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Yine burada düzgün tohumlu bezelye ile buruşuk tohumlu bezelyelerin genotipleri sırasıyla yazılarak çaprazlama yapılıyor. İşte burada büyük D, küçük d, küçük d, küçük d olmak üzere çaprazlanan bireyler görülmüş. Bize yanlıştırı soruyor. Bezelyelerde düzgün tohum buruşuk tohuma baskındır. Evet, bu ifade buradan çıkartılabilir. Doğru bir ifade. Bezelyelerde buruşuk tohumluluk çekinik karakterdir ve ortaya çıkabilmesi için saf döl olması gerekir. Evet, çekinik karakterlerin ortaya çıkması için saf döl olması gerekiyor. D seçeneğinde çaprazlama sonunda melez döl düzgün tohumlu bezelye oluşur. Çaprazlama sonucunda melez döl düzgün tohumlu bezelyeler oluşur. Bu çaprazlama yapılırsa büyük D ve küçük d, yani melez ve aynı zamanda küçük d küçük d olmak üzere saf halde çekinik bezelyeler oluşur. B seçeneğine baktığımızda çaprazlama sonunda oluşan bezelyeler 1/4 düzgün tohumlu, 3/4 buruşuk tohumludur demiş. Hayır, %50 melez, %50 çekinik olacak. O yüzden yanlıştır sorduğu için cevabımız B seçeneğimiz olacaktır. Arkadaşlar 8. sorumuz yukarıdaki açıklamalara göre canlıların adaptasyon göstermelerinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olamaz diye bize sormuş. Aynı zamanda burada bir metinden de bahsetmiş. Canlıların bulundukları çevrede yaşama ve üreme şansını artıran özelliklerin tümüne adaptasyon denir. Tanımlamış bunu. Adaptasyon kalıtsaldır. Örneğin kuşların gaga yapıları beslenme şekline uygun bir yapıya sahiptir. Ayrıca balıklar suya çok sayıda üreme hücresi bırakarak nesillerini devam ettirme şanslarını artırırlar. Bukalemun da ortama göre renk değiştirerek kendini tehlikelere karşı korur açıklamaları yapılmış. Hangisi olamaz diye bize soruyor. Düşmanlarından korunma sağlama. Evet, bu bir adaptasyon yöntemi. Yaşadıkları bölgede yaşama şansını artırma adaptasyon yöntemi. Üreme şanslarını artırarak nesillerini devam ettirebilme. Bu da yine bir adaptasyon ve parçada geçiyor. Ama bol miktarda besin bulma bir adaptasyonla alakalı durum değildir. O yüzden cevabımız Bursa olacaktır.
Arkadaşlar 9. sorumuz, cisimlerin ağırlıkları aynı olduğuna göre PK PL oranı kaçtır diye bize sormuş. Taban alanları 3S ve S olan K ve L cisimlerinin yatay düzleme uyguladıkları basınçlar sırasıyla PK ve PL olarak verilmiştir diye bize soruyor. Şimdi burada ağırlıkları aynı olduğuna göre ben bunların ağırlıklarına her birisine 3 olarak bir değer vereyim. Şimdi katı basıncı olduğuna göre ağırlığın yüzey alanına bölünmesi basıncı verir. 3 bölü 3'ten bunun basıncı 1, K'nın basıncı. L'de ise 3 bölü 1'den bunun basıncını da 3 olarak buluruz. PK PL oranını bizden sorduğuna göre 1 bölü 3 sorumuzun cevabı olur. Arkadaşlar 10. sorumuz, buna göre DNA kendini eşlediğinde oluşan K ve L zincirlerinde sırasıyla hangi nükleotitler bulunur diye bize sormuş. Yukarıda DNA molekülünün kendini eşlemesi şematize edilmiştir. Buna göre baktığımızda K'nın bulunduğu yer şurası, L'nin bulunduğu yer burası. Buradaki boş kalan kısımları bize soruyor. Baktığımızda adenin timine karşılık gelir. Burada timinle başlayacak. Timin adenine karşılık gelir. Burada adenin olacak. Hemen burada ise sitozin guanine karşılık gelecek. Burada da guanin olacak. L'nin bulunduğu tarafta ise timinin karşısında adenin bulunacak. Adenin karşısında timin bulunacak. Guanin karşısında ise sitozin bulunacak. O zaman bu kısımları içeren cevabımız C seçeneğinde bulunuyor. Cevabımız C olacaktır. Arkadaşlar 11. soruyla devam ediyoruz. Mendel'in bezelye bitkisini kullanmasının nedeni 3 tane burada yargımız var. İfadelerinden hangileri olabilir diye soruyor. Aynı zamanda bir takım açıklamaları da yine burada bir metin halinde bize vermiş. 1. Bezelyenin çabuk döl vermesi. 2. Yetiştirilmesinin kolay olması. 3. Dişi ve erkek organın aynı çiçekte bulunması. Bunlar bezelye bitkisini kullanmasının nedenleridir. Yani cevabımız her üç ifadeyi de içerebilen D seçeneğimiz olmalıdır. 12. sorumuz, buna göre doldurulan suyun kabın tabanına yaptığı basıncın zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş. Şekildeki gibi boş olan bir kaba musluktan sabit debi ile akıtılan su dolduruluyor. Boş olduğuna göre her birisi sıfırdan başlama koşuluyla bir basınç artışı sağlayacak. Burada kaba dikkat edilirse kap Artışı artan azalan şeklinde değil, sabit bir yükselme karşımıza çıkacak. Sonuç olarak baktığımızda basıncın sıfırdan başlamak koşuluyla doğru orantılı olarak arttığını, yani cevabımızın B seçeneği olduğunu görebiliyoruz. 13. sorumuz arkadaşlar. Bir periyodik cetvel gösterilmiş. Yukarıda periyodik sistemde boyalı olarak gösterilen elementlerle ilgili 3 tane yargımız var. İfadelerinden hangileri doğrudur diye bize soruyor. 1. Fiziksel özellikleri metallere benzer. Bu gruba baktığımızda şu alan yarı metalleri bize gösteriyor. Yarı metaller fiziksel olarak metallere benzer. Bu ifade doğru. Elektriği ne az ne de çok iletirler. Evet, bunlar elektriği ne az ne de çok iletirler. Yarı metaller için doğru bir ifade. Soy gazları ile aynı kimyasal özelliklere sahiptirler. Hayır, yarı metaller ametallere kimyasal özellik olarak benziyorlar. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. 1 ve 2. ifade doğru. Cevabımız A seçeneğimiz olacaktır. 14. sorumuz arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği yanlıştır? Ve yukarıda bir takım açıklamalar var. Şekilde kaplarda bulunan çözeltilere sırasıyla kırmızı ve mavi turnusol kağıdı batırıldığında turnusol kağıdının rengi X çözeltisinde mavi oluyormuş. Y çözeltisinde ise kırmızı oluyormuş. Buradan yararlanarak bize yanlışı soruyor. Biliyorsunuz asitler turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürüyor. X çözeltisi mavi yaptığına göre burada baz bulunuyor demektir. Y çözeltisi de kırmızı yaptığına göre bu da asit bulunuyor demektir. Yani asitler kızartıyor, bazlar morartıyor. İfademizden yararlanabiliriz. Şimdi bakalım seçeneklere. X bazik özelliktedir. Baktığımızda evet, X bazik bir madde. Y asidik özelliktedir. Doğru. X çözeltisine fenolftalein damlatılırsa renk pembe olur. X neydi? Bazlardı. Fenolftalein bazlarla tepkimeye giriyor ve pembe renk oluşuyor. Bu da doğru. D seçeneğimizde Y'nin pH değeri 7-14 arasındadır. Y'ye baktığımızda asit olacağına göre bunun pH değeri 0-7 arasında olmalıdır. Bize yanlış olanı sorduğuna göre cevabımız burada D seçeneğimiz olacaktır.
Arkadaşlar 15. sorumuz bir etkinlik yapılmış. Bir kap üzerine açılan eşit genişlikteki K, L ve M delikleri oyun hamuru ile kapatılıyor. Kap tamamen su ile doldurulup oyun hamurları aynı anda açıldığında deliklerden fışkıran suyun ulaştığı en uzun mesafeler grafikte gösterilmiş. Buna göre K 35 cm'ye, L 20 cm'ye, M ise 10 cm'ye sıçramış. Bakalım bu etkinlikle ilgili olarak bize hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci yargımız sıvı basıncının derinlik ile ilişkisini gösterilmek istenmiştir. Doğru. İkinci yargımız K deliği kabın tabanına en yakın olan deliktir. Bu da doğru. Çünkü derinliği en fazla olan odur. Dolayısıyla suyun mesafesi de ulaştığı mesafesi de en fazla K'nın olmuş. Üçüncü ifade ise kaplarda su yerine sıvı yağ kullanılırsa M deliğinden fışkıran yağın ulaştığı mesafe diğer deliklerden daha fazla olur diye bize sormuş. Hayır. M deliğinden bu en yukarıda olacağına göre içerisindeki cins değişse bile mesafe diğerlerinden daha fazla olmaz. Daha kısa olur. Üçüncü ifade yanlış. 1 ve 2 doğru olacak. Cevabımız o yüzden B seçeneğimiz olmalıdır. 16. sorumuz arkadaşlar. Bir şekil var. Beyza takıları ile bir DNA modeli yapmak istiyor. Öncelikli olarak timin nükleotidi modelinde şekilde gösterildiği gibi hazırlıyor. Şekil hemen burada. Beyza DNA modelinin tamamında mavi, kırmızı, sarı, yeşil taşlı olmak üzere toplam 8 tane yüzük kullanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bize soruyor. Görebildiğiniz gibi timin bazını gösterebilen mavi taşlı yüzük, organik baz, kolye ucu deoksiriboz şekeri, küpe ise fosfatı burada gösterebilir. Bakalım. Kolye ucu deoksiriboz şekeri molekülünü temsil etmektedir. İşte burada deoksiribozu temsil ediyor. Doğru bir ifade. Küpe fosfat molekülünü temsil etmektedir. Burada evet doğru bir ifade. Modelin tek zincirinde 4 tane nükleotit vardır. Tek zincirinde olması burada önemli. Toplamda 8 tane dediğine göre tek zincirinde 4 tane nükleotit olabilir. Ancak C seçeneğinde modelinde 8 tane timin nükleotit kullanmıştır diyor. Hayır. Farklı renkler olduğuna göre burada 8 tanesinin de timin olma ihtimali yoktur. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olmalıdır.
Arkadaşlar 17. sorumuz. Buna göre güneş ışınlarının dünyaya farklı açılarla gelmesi olaylarından hangilerinin gerçekleşmesine neden olur diye bizden soruyor. Aynı zamanda bir açıklama var. Şekildeki gibi dünya üzerine güneşten gelen ışınlar A ve B noktalarını farklı ısıtıyor. Dünyanın şekildeki konumundayken kutuplara yakın olan alanlar daha az, ekvatora yakın alanlar daha yoğun ısınır. Bununla birlikte güneş ışınlarının dünyaya geliş açısına bağlı olarak bazı olaylar görülür. Güneş ışınlarının dünyaya geliş açısına bağlı olarak diyor. Ve buna göre dediğine göre gece gündüz süresinin değişmesi evet buradan gerçekleşebilir. İkinci ifade günlük sıcaklık farkının oluşması. Bu dünyanın kendi ekseninin etrafında dönmesiyle alakalıdır. Burada yanlıştır. Cisimlerin gölge boyunun değişmesi evet farklı açılarla geldiği için bu da buradan gerçekleşebilecek bir olaydır. Dolayısıyla 1 ve 3 sorumuzun cevabı Bursa olmalıdır. Arkadaşlar 18. sorumuz bu uyarıya göre hava durumu ile ilgili olarak belirlemelerinden hangilerine ulaşılabilir diye bize sormuş. Zirai don uyarısı, işte burada bir takım açıklamalar yapmış. Bu uyarıya göre durumu ile ilgili olarak dediğine göre tahmini verilere dayalı olduğu, evet tahmini verilere dayalı. Tarımla uğraşanlar için önemli olduğu, evet burada yine anlatılmış. İnsanların yaşamsal faaliyetlerini etkiliyor. Bunların her üçüne de ulaşabilir. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. 19. soru. Ali'nin teste verdiği cevaplar yukarıdaki gibi olduğuna göre Ali bu testten kaç puan almıştır diye bize soruyor. Fen bilimleri öğretmeni mevsimlerin oluşumu konusunu anlattıktan sonra sınıfa 4 soruluk doğru yanlış testi uygulamıştır. Boş bırakılan parantezlere doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Burada da Ali'nin verdiği cevaplar verilmiş. Her soru 25 puandır diye bize de açıklamada bulunmuş. Bir, dünya üzerinde güneş ışınlarının dik geldiği bölgelerin sıcaklığı daha yüksektir. Doğru demiş. Zaten bu doğru bir ifade olacaktı. İkincisi, mevsimlerin oluşumunda dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi etkilidir. Bu doğru demiş ama yanlış olacaktı. Burada hata yapmış. Dünya üzerinde güneş ışınlarının farklı açılarla düşmesi sadece dünyanın geoid şekliyle ilgilidir. Hayır, geoid şekliyle ilgili ama sadece değil. Aynı zamanda güneş etrafında dönmesi de burada etkili. Ama yanlış demiş. Yanlış dediği için de doğru cevap vermiş. 4. Dünyanın dönme ekseninin yörünge düzlemine göre eğik olması mevsimlerin oluşumunda etkilidir. Bu doğru bir ifade olacaktı ama yanlış dediği için yanlış bir sonuç almış. Dolayısıyla bakıldığında 1 ve 3. Sorulara doğru cevap vermiş. Yani iki soruya doğru cevap vermiş. Bu testten alacağı puan sayısı 50 olmalıdır.
Arkadaşlar son sorumuz biraz uzun bir soru. Dünya üzerinde aynı tarihte farklı ülkelere yolculuk eden öğrencilerin başlangıç ve varış noktaları yukarıdaki haritada oklarla gösterilmiş. Hale Güney Kutbu'ndan Kuzey Kutbu'na, Derya ise Kuzey Kutbu'ndan Güney Kutbu'na hareket ediyor. Öğrencilerin bu yolculukları sırasında hava olaylarında gözlemledikleri değişikliklerle ilgili yorumları aşağıdaki gibidir. Buna göre öğrencilerin yolculukları aşağıdaki tarihlerden hangisinde gerçekleşmiş olabilir diye bize soruyor. Hale sıcaklık değerleri ve havanın nem oranı giderek artarken rüzgarların şiddeti azaldı. Hava olayları olarak yolculuk boyunca sırasıyla kar yağışı, yağmur, aşırı sıcaklıklarla karşılaştık diye söylüyor. Demek ki soğuktan sıcağa doğru gidiyor. Burada mesela bir tarih belirlesek, diyelim ki 25 Haziran'da Hale soğuktan sıcağa doğru gittiğine göre 25 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanıyor. Bu olabilir. Güney Yarımküre'de de kış mevsimi yaşanıyor. Derya'ya bakalım. Kasırga ve fırtınalar yüzünden tehlikeli bir yolculuk atlattık. Ayrıca indiğimiz havaalanında uçakların pistten alkolle yıkandığını gözlemledik. Havaalanına bizi almak için gelen araçların tekerlerine zincir takılmıştı diyor. O da demek ki kış olan bir yere gidiyor. 25 Haziran'da Güney Yarımküre'ye gittiğine göre orada kış mevsimi yaşanıyor. Demek ki gerçekleşmiş olabilir. Burada cevabımız 25 Haziran ile A seçeneğimiz olacaktır. Evet, maratonumuz bitti. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.